Evet. Harun abi geliyor musun sen? Heh. Evet. Yolu kapatmış abi su. Şey, taş. Ama su aşındırmış. Ben diyeyim elli metre, sen de yetmiş metre. Harun abi desin yüz metre.
Yukarıdan kaymış.
Evet. Gene tarzanlık. Bu defa tarzanlık yapacağız. Bak merdiven koymuşlar bunlara. Bunlara çıkmaya çalışmışlar.
Evet. Aynen.
Evet. Harun abi geliyor musun sen? Heh. Evet. Yolu kapatmış abi su. Şey, taş. Ama su aşındırmış.
Evet.
Ben diyeyim elli metre, sen de yetmiş metre. Harun abi desin yüz metre.
Yukarıdan kaymış.
Evet. Gene tarzanlık. Bu defa tarzanlık yapacağız. Bak merdiven koymuşlar bunlara. Bunlara çıkmaya çalışmışlar.
Evet. Aynen.
Evet. Harun abi geliyor musun sen? Heh. Evet. Yolu kapatmış abi su. Şey, taş. Ama su aşındırmış.
Evet.
Ben diyeyim elli metre, sen de yetmiş metre. Harun abi desin yüz metre.
Yukarıdan kaymış.
Evet. Gene tarzanlık. Bu defa tarzanlık yapacağız. Bak merdiven koymuşlar bunlara. Bunlara çıkmaya çalışmışlar.
Evet. Aynen.
Evet. Harun abi geliyor musun sen? Heh. Evet. Yolu kapatmış abi su. Şey, taş. Ama su aşındırmış.
Evet.
Ben diyeyim elli metre, sen de yetmiş metre. Harun abi desin yüz metre.
Yukarıdan kaymış.
Evet. Gene tarzanlık. Bu defa tarzanlık yapacağız. Bak merdiven koymuşlar bunlara. Bunlara çıkmaya çalışmışlar.
Evet. Aynen.
Evet. Harun abi geliyor musun sen? Heh. Evet. Yolu kapatmış abi su. Şey, taş. Ama su aşındırmış.
Evet.
Ben diyeyim elli metre, sen de yetmiş metre. Harun abi desin yüz metre.
Yukarıdan kaymış.
Evet.
Gene tarzanlık. Bu defa tarzanlık yapacağız. Bak merdiven koymuşlar bunlara. Bunlara çıkmaya çalışmışlar.
Evet, aynen.